Sana kaç para verdiler buraya gönderdiler seni?
Hiçbir yere para vermedi. Ben bir yerden geliyorum. Hemen.
Ne yaptı senin için bugüne kadar? Sen konuş, sen ne konuşuyorsun? Daha satılacak neyimiz kaldı bizim? He? Ya yürü git işine. Satılacak neyimiz kaldı? Her şeyimizi sattı. Şu halimize bak. Şu hale bak, şu hale. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Yürü git işine. Hiçbir şey yemiyoruz, içmiyoruz. Vallahi billahi ben 3 senedir pazara gitmiyorum. Bırak kahveyi, şekeri, çayı. Sen bir gel bak bakalım. Alemin 5 paralık dünyayı dolaşmış gelmiş insanlarına hastaneler açık, doktorlar açık, bedava ye, bedava süt, bedava her şey, çay, şeker. Biz de ağzımızı açıp Allah'a bakıyoruz. Tayyip'e bakmıyoruz yani. Tayyip kendini görüyor mu ki bizi görsün? Ne? Tayyip kim yani? Ne? Allah mı oldu başımıza? Nedir yani? Ne Tayyip'i? Affedersin, burada rezillik çekiyoruz. Ne yani? Gelsin bir baksın bakalım ne yapıyoruz diye. Şu ortama kendi gelsin bilgi versin. Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok. Allah bir borcum var. O alsın canımı o zaman. Beni de alsın. Milleti içeri atıyor ya. Herkese bizi rezil etti. Her şeyimizi sattı elimizdeki. Yok Turkcell oldu, yok bilmem ne oldu, yok bu oldu, yok o oldu. Kim sattı bu kadar yeri, her şeyi? Bana şey yapıyor, köprüleri yapıyor bana. Ne köprüsü lan? Otobüse binemiyoruz biz. Ne köprüsü? Ne köprüsünden bahsediyor o? Otobüse binemiyoruz. İş istiyorsun, iş yok. Elimde maaşımı da aldı. 40 yaşından sonra çalışamazsın. Ben şimdi de çalışırım işim olsa. Dünyanın her bir kapıya gidiyorum, iş bulamıyorum. Ne olacak? Beni AKP'ye üye yapacak, beni bilmem nereye. Ne üyesi ulan? Ne üyesi? 40 yaşından sonra çalış. Ben gencim.
Kim diyor size bunu? Üye olacaksınız diye.
Herkes, AKP'ler hepsi bütün gün dındırı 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 arıyor. Maşallah. Arayanın soranın haddi hesabı yok. Ama sen bana ekmek parası veriyor musun? Sen beni akşama ne yiyeceğim düşünüyor musun? Ben senden ekmek parası da istemiyorum. Sen bana iş ver, ben çalışırım. İş yok. 40 yaşından sonra yok. E ne yapacağım ben şimdi? Affedersin, hırsızlık mı yapacağım, yolsuzluk mu yapacağım? Biz burada açmışız, susuz mu? Adamın onun benim emeğimi yedi, emeğimi. Benim çalıştığım kazancımı istiyorum ondan. Ben boşa para istemiyorum. Bizim halkımız abi pazara gitmesin, markete gitmesin. Yani şunu 3 gün yaparız, ölmeyiz ya. 5 gün yaparız. Alışveriş etmesin. Bizim halkımızda da suç var, yok değil. Buraya gelip de bir şey, bir kişi konuşuyor, 5 kişi konuşmuyor. Herkes dinliyor, doğru mu? Ama sen bunu yaparsan bakalım onlar ne yapacak o zaman? Dışı içi o zaman göreceğim ben.
Peki şimdi sizin geliriniz de yok. Siz ne yapıyorsunuz abla?
Hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlarım 100 lira biri gönderiyor iyi bana, 50 lira biri gönderiyor. İşte böyle geçiniyorum.
Böyle nereye kadar gidecek?
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Sonumu da bilmiyorum. İntihar edeceğim. Ne olacak yani? Nedir yani? Sonu intihar bunun ne?
Bu ekonomi düzelir diye düşünüyor musunuz abla?
Mümkün değil, daha kötü olacak. Bir Tayyip'e biraz daha oy versinler. Daha biraz daha oy versin.